Evet arkadaşlar, şimdi manuel e, kendi icadımız olan demir para sayma makinesini sizlere göstereceğiz. Şimdi arkadaşım göster. E, iki tane bir T L var, yani iki T L eder. Aşağıdan çek arkadaşım.
Evet, gördüğümüz gibi saymışız.
Heh, şu şekilde hesap makinesini koyuyoruz. Ondan sonra bir artı eşittir diyoruz makineye ve eşittirin üzerine sistemimizi koyuyoruz. Daha sonra buradan bıraktığımız paralarımız otomatik olarak sayılıyor. Yani arada bir kaçamak olabilir. Bu şekilde düzgün yere bırakırsanız bütün paralarımız doğru ve düzenli olarak sayılacak. Yani hiçbir zahmet harcamadan sadece paranızı bırakıyorsunuz. Teker teker bir, iki, üç demenizin hiçbir manası yok. Onu zaten makine diyor.
Son teknoloji harikası değil mi?
Bak görüyor musun ne kadar hızlı ve düzgün sayıyor bak.
Hocam o altta eski yeni diye de ayırıyor mu?
Burada elli bir lira var.
Öyle bir şey ayırıyor.
Tabii ki canım. Şimdi buradaki paraların hepsi eski model olan paralar.
Yeni eskiler herhalde yana düşüyor değil mi? Kenara sağa sola düşüyor.
Tabii tabii. Tabii. Şimdi bakın burada tam elli iki Y T L oldu. Çek arkadaşım şurayı. Çek arkadaşım. Hatta merak ediyorsanız diğer kalan paraları çekerken yakından al hesap makinesini.
Orada evet.
Canım benim.
Evet,
Görüyor musun? Para sayma makinesi. <laughs> Tamam.